Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kahramanlarımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Değerli ailelerinin ve milletimizin başı sağ olsun. Kuşkusuz etrafımızdaki gelişmeler güvenliğimiz konusundaki hassasiyetimizin azami düzeyde olması gerektiğini ve şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonrasında daha da fazla aynı hassasiyetle ülkemize karşı faaliyet yürüten şer odaklarıyla mücadele etmemiz gerektiğini gösteriyor. Tabii terör örgütleri
Sıkıntı yok.
bir açıdan Türkiye'ye zarar vermek isterken diğer açıdan da onların arkasındaki bir takım siyasi projelerin, bir takım siyasi planların olduğunu biliyoruz. Bölgemizde ve sınırlarımızın yakınında yeni bir takım siyasi oluşumlar, bir takım terör devletçikleri meydana getirmek için çeşitli mahfillerde üretilen siyasi projeler var. Bunların taşeronu olan bu terör örgütleri sınırlarımıza çok yaklaştığında herhangi bir şekilde buna müsaade etmeyeceğimizi ve hepsini darmadağın edeceğimizi ifade ederek pek çok harekat gerçekleştirdik. Zeytin Dalı'ndan Pençe Kilit'e kadar pek çok harekat gerçekleştirdik ve güvenliğimizin herhangi bir pazarlık konusu olamayacağını, Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik hakları ve güvenliği söz konusu olursa gözümüzün hiçbir şeyi görmeyeceğini bütün dünyaya defalarca gösterdik. Bundan sonrasında da göstermeye devam edeceğiz. Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütlerine karşı şu anda güçlü bir şekilde operasyonlarına devam ediyor. Onları ve onların arkasındakileri yenecek gücümüz var. Bütün bu siyasi projelere kimlerin imza atmak istediğini, bölgemizi ve ülkemizi etkileyecek bir şekilde sınırları ve bölgedeki devlet yapılarını değiştirmek istediklerini biliyoruz. Buna karşı da bin yıldır bu topraklarda, vatan kıldığımız bu topraklarda her türlü belaya karşı nasıl mücadele ettiysek, egemenliğimizi korumak için de aynı mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğiz. Kahraman Silahlı Kuvvetlerimize bu mücadelesinde başarılar diliyoruz. Dün biliyorsunuz Konya, Kahramanmaraş, Antalya ve Eskişehir'le bu istişareler yapıldı. Bugün de Aydın, Hatay, Diyarbakır, Mersin, Muğla ve Van'la bu istişareler bugün e, tamamlanmış olacak. Böylece e, bütün çalışma arkadaşlarımızın, bütün teşkilatlarımızın en derinlemesine görüşlerini almak ve Türkiye'nin, Cumhuriyetimizin, demokrasimizin en büyük güçlerinden olan seçimlere güçlü bir şekilde hazırlanmak için çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız günlük mesaisinin yanı sıra bu istişareleri de e, en derinlemesine bir istişare şeklinde sürdürmektedir. Bu istişarelerin tamamlanmasından sonra o aday belirleme safhası daha sonraki e, toplantılarda ele alınacak. Değerli arkadaşlar, değinmek istediğim bir konu bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in grup toplantısında yaptığı konuşmadır. Grup toplantısında yaptığı konuşmada yeni genel başkanla birlikte C H P nasıl bir istikamet çizecek diye göreve geldiği günden bugüne yapılan tartışmaları netleştirmiş oldu. Ee, çeşitli beklentilerde olan e, kesimler vardı. Ama anlaşıldığı kadarıyla bir tür, bir tür yalan siyasetine ve yıkım siyasetine e, hiçbir şekilde hiçbir ilke, prensip gözetmeden devam edeceği bugün e, netleşmiş oldu. Orada kullandığı bir ifade var. Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük olarak e, haddini aşan bir şekilde, son derece yakışıksız, yakışıksız bir şekilde hain diye bir ifade kullanıyor. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza hain diyenlerin kimler olduğunu biliyoruz. Netanyahu böyle konuşur. Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük bu tip kelimeler ve cümleler söyler. P K K terör örgütü ve diğer terör örgütleri Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük olarak bunları söyler. Sayın Özgür Özel'in söylediği cümleler bu kesimlerin söylediği cümlelerle aynı düzleme yerleşmiştir. Örneğin Avrupa'da Wilders denilen faşist bu cümleleri söyler Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı. Bu ifadeleri kullanır. Özgür Özel'in söylediği cümlelerin Wilders'ın Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı kullandığı cümlelerden bir farkı yok. Tabii Netanyahu gibilerin, P K K ve benzeri terör örgütlerinin, Wilders gibi Avrupa'daki faşistlerin Sayın Cumhurbaşkanımıza kullandığı cümleleri tekrar etmek gibi bir misyonu C H P Genel Başkanı Özgür Özel kendisine seçmişse bu kendisinin bileceği iştir. Biz burada tabii Türk siyasetine sürülen bu lekeye üzülürüz. Aynı zamanda da Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş vatandaşlarımızın Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklentileri var. O beklentilere yapılan, C H P Genel Başkanı tarafından yapılan bu kötülüğe üzülürüz. Bugün yaptığı konuşmada baştan aşağı nefret siyaseti nasıl yapılır? Nefret siyasetinin koordinatları nedir? Bunu bütün Türkiye'ye gösterecek bir şekilde şimdiye kadar e, sakladıklarını açığa dökerek bu konuşmasını gerçekleştirdi.
Bedava siyaset yok diye e, ifade etmeye çalışıyor. Evet, bir bedava siyaset olmadığını gördük ama siyasetinizin sponsorunun kim olduğunu da bugün net bir şekilde ifade etmiş oldunuz. Onu artık kendiniz bulun. Çıkıp da Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı Netanyahu'nun cümleleriyle konuşursanız, çıkıp da Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı Avrupa'daki faşistlerin diliyle konuşursanız, çıkıp da Sayın Cumhurbaşkanımıza e, karşı her türlü kötülük odağının Türkiye'ye kötü, kötülük yapmak isteyen odakların diliyle konuşursanız, o zaman sponsorunuzu da beyan etmiş olursunuz. İkincisi, niçin şimdi şöyle bir e, şey ileri sürüyor. Diyorlar ki biz e, muhalefete, muhalefet etmek işte iktidara destek sağlar. E peki muhalefetin de zaman doğrusu olduğunda ya da iktidarın doğrusu olduğunda doğruyu yanlışı mı tartışacağız? Yoksa her ne olursa olsun şimdi bunların yaptığı gibi iktidarın söylediği doğru olsa bile terörle mücadele konusundaki bir ortak iradeye karşı çıkıp P K K'nın yanına düşmelerini bu şekilde mi ifade ediyor? Mevzu şudur. Terörle mücadele konusunda, milli meseleler konusunda gerçekten kafaları karışık, gerçekten bilgisizler, ortaya koydukları tezler ve argümanlar son derece yetersiz ve bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihine ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, gönül vermiş vatandaşlarımıza, milletimizin hukukuna, Türkiye'nin egemenlik haklarına karşı bir kötülük yapma siyaseti.